Fenerbahçe Osimhen'i gölgede bırakacak ismi buldu. Rodrigo için harekete geçildi. Real Madrid'den Brahim Diaz'ın peşinde olduğu iddia edilen Kanarya'nın aynı takımdan Rodrigo'yu da listesine aldığı öne sürüldü. İspanyolların Real yakınlığı ile bilinen spor gazetelerinden As'ın haberine göre Sarı Lacivertlilerin teknik direktörü Jose Mourinho, Brezilyalı yıldızı takımında görmek istiyor. Geçen sezonun sonlarına doğru Carlo Ancelotti'nin fazla süre vermediği ve Los Galacticos'un başına geçen Xabi Alonso'nun da ilk on bir planlarında yer almadığı öğrenilen yirmi dört yaşındaki kanat oyuncusunun Madrid'deki geleceği belirsizliğini koruyor. Sambacı'nın ayrılmak konusunda çok istekli olmadığı ifade edilirken, Mourinho'nun onun için son seçenek olabileceği ifade edildi. Senelik kazancı bonuslar sekiz milyon euro olduğu konuşuluyor. Hariç on iki virgül beş milyon euro olan Rodrigo için bu noktada kısa süreli takımdan ayrılıp eski ritmini bulması adına kiralık olarak takımdan ayrılabileceği konuşuluyor. İşte bu noktada Fenerbahçe'nin iki bin yirmi altı Dünya Kupası öncesi tüm imkanlarını zorlayarak bir rüyayı gerçekleştirebileceği iddia ediliyor. Fenerbahçe'den Victor Gabriel sürprizi yirmi birlik stoper. Fenerbahçe, stoper bölgesi için bir bomba daha patlatmak üzere Sarı Lacivertlilerin yirmi bir yaşındaki Brezilyalı stoper Victor Gabriel'i transfer listesine aldığı iddia edildi. İşte detaylar. Fenerbahçe, savunma hattını güçlendirmek adına rotasını Brezilya'ya çevirdi. Sarı Lacivertlilerin International forması giyen yirmi bir yaşındaki stoper Victor Gabriel'i transfer listesine aldığı iddia edildi. Genç yaşına rağmen gösterdiği performansla dikkat çeken Victor Gabriel, bir nokta seksen beş lig boyu ve hava toplarındaki etkinliğiyle öne çıkıyor. Takvimde yer alan habere göre, Portekizli teknik direktör Jose Mourinho'nun uzun boylu, fiziksel gücü yüksek ve hava hakimiyeti olan bir savunma oyuncusu arayışında olduğu bilinirken, Gabriel'in bu profile uygun bir isim olduğu vurgulanıyor. Brezilya basını, Gabriel transferinin Fenerbahçe için geleceğe dönük önemli bir yatırım olacağını belirtti. Yıl sonunda kontratı bitecek sambacı stoperin güncel piyasa değeri beş milyon euro civarında. Fenerbahçe'de yeni hedef Stroeykens. İşte istenen bonservis bedeli on numara pozisyonu için önceliğini Marco Asensio'ya veren Fenerbahçe, İspanyol yıldızın yüksek maaş talebinden geri adım atmaması üzerine rotasını değiştirdi. Sarı lacivertliler, yeni hedef olarak Anderlecht'in yirmi yaşındaki genç yeteneği Mario Stroeykens'i gündemine aldı. İşte detaylar. Fenerbahçe rotasını Belçika'ya kırdı. Anderlecht'in yirmi yaşındaki genç yıldızı Mario Stroeykens'i listesine aldı. Fiyat araştırması yapan yönetim, on beş milyon euro bonservis bedeliyle karşılaştı. Sabahın haberine göre, istenen rakamı fazla bulan Fenerbahçe, Anderlecht indirim yaparsa girişimde bulunacak. Belçika'nın gelecek vadeden önemli yeteneklerinden biri olarak görülen Stroeykens'in mevcut sözleşmesi iki bin yirmi altıda sona erecek. Anderlecht altyapısında yetişen Belçikalı on numara, iki bin yirmi birden bu yana A takım forması giyiyor. Toplamda yüz otuz beş karşılaşmada oynayan Stroeykens, on altı gol, on beş asistlik performans sergiledi. Geçen sezon Anderlecht'te otuz dokuz resmi maça çıkan Stroeykens, beş gol ve altı asiste imza attı.
Fenerbahçe'yi umutlandıran haber, Evan Guessand. Fenerbahçe'nin transfer gündeminde uzun zamandır yer alan fildişi sahilli kanat oyuncusu Evan Guessand'ın Nice kulübündeki geleceğine dair çarpıcı gelişmeler yaşandı. Hem kanatlarda hem de forvet bölgesinde oynayabilen Evan Guessand için Nice'ye yirmi beş milyon euro öneren fakat transferi bitiremeyen Fenerbahçe, yıldız futbolcuyu yeniden listeye alabilir. yirmi dört yaşındaki fildişili kanat oyuncusu, kulübünün Suudi takımı Neom S C ile anlaşmasına rağmen transfer olmayı reddetti. Premier Ligi hayal eden Evan Guessand, İngiltere'den beklediği ilgiyi göremiyor. Bu durumda daha önce gelmeyi kabul ettiği Fenerbahçe, genç oyuncu için yeniden bir seçenek haline gelebilir ancak Fenerbahçe bu transferde şimdilik maliyet sebebiyle beklemeye geçmiş durumda. Guessand, geçtiğimiz sezon Lig bir'de kırk iki maçta on üç gol atıp on asist yaparak adından söz ettirdi. Fenerbahçe'nin Yves Bissouma planı ortaya çıktı. O oyuncuya bağlı Fenerbahçe'de transfer gündeminin dikkat çeken isimlerinden Yves Bissouma ile ilgili çarpıcı bir gelişme yaşandı. Sarı lacivertlilerin Malili oyuncunun transferi için takımdan o ismin satılmasını beklediği ortaya çıktı. Orta sahasını güçlendirmek için çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de Yves Bissouma ısrarı devam ediyor ancak maddi anlamda sıkıntılı bir süreçten geçen Sarı lacivertliler, oyuncu satması halinde Malili oyuncuya teklif yapabilecek. Satılması planlanan ilk isim ise Sofyan Amrabat. Atalanta ve Juventus'un istediği faslı oyuncu için istenen bonservis bedeli yirmi milyon euro. İki kulüpten birinden bu teklif geldiği an tecrübeli futbolcuyla yollar ayrılacak ve ardından Yves Bissouma için harekete geçilecek. Tottenham sözleşmesinin bitmesine bir yıl kaldığı için yirmi sekiz yaşındaki oyuncuyu satmaya sıcak bakıyor. İngiliz basınından The Sun da bu transfer girişimini doğruladı. Ada ekibi Malili oyuncu için yirmi beş milyon euro talep ediyor. Fenerbahçe'de bu miktarın yirmi milyon eurosunu Amrabat'tan karşılamayı önümüzdeki hafta her iki oyuncunun durumunun da netleşmesi bekleniyor. Fenerbahçe'de yıldız isim transfer teklifini reddetti. Sarı lacivertlilerde geleceği merak konusu olan isimlerden birisi de Cenk Tosun. Son olarak tecrübeli yıldız ile ilgili dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Deneyimli golcü Amedspor'un teklifini reddetti. Sarı lacivertlilerin santrfor transferi yapılmadan o bölgede kayıp istemediği belirtildi. otuz dört yaşındaki futbolcu geçtiğimiz sezon Japon ekibi Urawa Red Diamonds ile anlaşmaya varmış, transfer son anda iptal olmuştu.